Diyarbakırlı modacı doğanın güzelliklerine dikkat çekmek için ağaç yapraklarından gelinlik ve elbiseler tasarlıyor. Mehmet Kaymak gelinlik tasarım ve üretimi yapan bir modacı. Daha önce de çuvaldan gelinlik yaparak ilginç bir girişime imza atan Kaymak bu kez sonbahar koleksiyonunu ağaç yapraklarından hazırladığı elbiselerle tanıtacak.
Gördüğünüz gibi bir tane modelimiz şu an model arkadaşımızın üzerinde. Pamya ağacından yaptık. Detaylı bir şekilde uğraştık. Yaklaşık bir haftadır hazırlık aşamasındayım.
7 Kasım için defile hazırlığı yapan modacı doğadan gelen güzellikleri gündeme getirmek için böyle bir girişimde bulunduğunu söylüyor.
7 Kasım Pazar günü için bir sonbaharla alakalı bir defile hazırlığı aşamasındayım. 11 model hazırladım.
Modacının en ilginç tasarımı ise keçi boynuzu ağacı yaprağından yaptığı gelinlik.
Ağaç yapraklarından, akasya yapraklarından, keçi boynuzundan hazırladığımız bir model var özellikle. O da hazırlama aşamasında. Onu da göstereceğiz size ama şu an hazırladığımız gördüğünüz gibi model arkadaşımız üzerinde güzel bir model hazırladık. Aynı zamanda Mezopotamya.